Nizami Gencevi, Muhammed Fuzuli, İmadettin Nasimi gibi dünyaca ünlü şairleri yetiştiren Azerbaycan halkının daha az tanınan ama tanıtılmaya layık olan diğer şairler de vardır. Bu şairlerden biri Molla Penah Vagif'tir. Ben Azerbaycan'da yaşadığım zaman Azerbaycan edebiyatıyla yakından tanıştım ve onu çok sevdim. En sevdiğim yazarlardan biri 18. yüzyıl şairlerinden Molla Penah Vagif'tir. Şiirlerinden birini özellikle güzel ve anlamlı buldum. Bilindiği üzere Kafkasya'da farklı dinlere mensup olan çok insan yaşamıştır ve yaşamaktadır. Azerbaycan arazisinde Müslümanlarla birlikte İseviler, Museviler, Zerdüştiler de yaşamışlar. Bakü'de Ermeni işgaline rağmen şimdiye kadar hala şehrin merkezinde bir Ermeni kilisesi kalıyor. Azerbaycan halkı öteki insanlara, halklara, onların geleneklerine, inançlarına her zaman saygı göstermişler. Gürcistan'ın baş şehri Tiflis'te de tablo aynıdır. Çeşitli kiliselerle beraber Cuma Camii, Havra, Zerdüşt Mabedi bulunmaktadır. Ermenilerden farklı olarak Gürcü halkı Azerbaycan Türklerinin dostu olmuştur. Molla Penah Vagif'in Tiflis'i ziyaret ettiği, Gürcü halkını çok sevdiği biliniyor. Hatta Gürcü güzellerini öven şiirleri de vardır. Kitabımda Tiflis'i ziyaret eden Azerbaycanlı genç Emin, yeni tanıştığı Gürcü ihtiyar Zekeriya'nın Azerbaycan dilini öğrendiğini, Azerbaycan edebiyatını çok sevdiğini öğrenince, "Şairlerimizden en çok kimi seviyorsunuz?" diye sorar. Zekeriya, Molla Penah Vagif'in en sevdiği şairlerden biri olduğunu ve Azerbaycan edebiyatında en sevdiği şiirin Vagif'e ait olduğunu söyler. Zekeriya'nın en sevdiği şiir Görmedim Muhammesidir.
Mən cahan mülkündə mütləq doğru halət görmədim. Hər nə gördüm, əyri gördüm, özgə babət görmədim. Aşinalar ixtilatında sədaqət görmədim. Biətu iqraru imanu deyanət görmədim. Bi vəfadan lacerəm təhsili hacət görmədim.
Emin ve Zekeriya tanıştıktan sonra ertesi gün Tiflis'in Narikala Kalesi'nde buluşur ve Zekeriya bu muhammesi okuyarak düşüncelerini Emin'le paylaşır. Emin de kendi düşüncelerini paylaşır. Böylece Vagif'in şiiri üzerinde Müslüman-Hristiyan diyaloğu gerçekleşir. 18. yüzyılda yaşayan Vagif'in şiirleri tabii ki o dönemin edebi dilinde, daha doğrusu o dönemin şiir geleneğine göre aruz ölçüsüyle yazılmıştır ve bazı mısralar artık zor anlaşılmaktadır. Ben Azerbaycan edebiyatını araştırırken bu muhammesi okuduğumda gerçekten çok etkilendim. Bu yüzden de sonunda bu eseri yazdım. ZEKERİYA'NIN SEVDİĞİ ŞİİR. Kitabımda Vagif'in Görmedim muhammesini mısra mısra açıklamaya çalıştım. Eseri Azerbaycan dilinde yazdım ve edebiyat üzere Profesör Asif Hacılı'nın yardımıyla ve desteğiyle onu Bakü'de yayınladım. Kısa bir süre sonra Türkiye'de, Türkiye Türkçesinde de bu kitabı yayınladım. Ve bu kitabın yayınlanmasında Profesör Doktor Kamil Veli Nerimanoğlu bana çok yardım göstermiştir. Sayın Nerimanoğlu'nun son sözü yerine kısmı da kitabın sonunda yer almıştır. Tabii ki bu hikayede Molla Panah Vagif'in Görmedim muhammesini incelerken ve biri Hristiyan, biri Müslüman olan iki personajın diliyle ona bakarken Kitab-ı Mukaddes'ten, Kur'an-ı Kerim'den, hadislerden ve diğer kaynaklardan da birçok örnekler burada getirdim. Evet, Emin'in ve Zekeriya'nın inançları birbirinden farklı. Ama onlar birbirine saygı gösterebiliyorlar. Kitabın bir kısmında Zekeriya şöyle der: Vaktiyle ben Azerbaycan'da yaşadım. Şimdi sen Tiflis'e misafir geldin. Önce ben bana yabancı olan kültürünüzle yakından tanıştım. Şimdi de sen bizim kültürümüzle tanışıyorsun. Sen Müslümansın. Dolayısıyla bu haç, bu resim sana yabancı geliyor olabilir. Gürcü harfleriyle yazılmış bu amentümüzü de okuyamıyorsun, anlayamıyorsun. Bana yakın olan bu alfabe, bu sözler sana yabancı geliyor. Fakat biz komşu halklar olarak birbirimize saygıyla davranabiliriz ve davranmalıyız da.
Emin de şöyle cevap veriyor: "Evet hocam, Kur'an da der ki, ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Gerçek Müslüman her zaman başkalarını tanımaya çalışır. Başka halkların kültürlerine ilgi duyar." Kitap bu şiirle beraber hem de Karabağ'ın işgali konusuyla alakalıdır. Molla Penah Vagif'in mezarı Şuşa'daydı ve vaktiyle güzel bir mozole de inşa edilmişti. Fakat işgal sırasında Ermeniler o mozoleyi yıktılar. Bu eser de Molla Penah Vagif'in harabe haline gelmiş mozolesinden başlar ve Şuşa'nın işgalden kurtarılması ümidiyle biter. Şükürler olsun ki bu ümit artık gerçek oldu. Şuşa işgalden kurtarıldı. Ben de bu büyük tarihi günü, 8 Kasım 2020, kitabımın Rusça film versiyonunu tamamladım ve YouTube kanalımda yayınladım. Artık eserimin kahramanları Zekeriya ve Emin'in ve daha milyonlarca insanın arzusu gerçek oldu. Şuşa'dan çıkarılan halk artık Şuşa'ya geri dönmeye başladı. Sonunda sizi kitabımı okumaya davet etmek istiyorum. Bu kitap uzun kitap değil, 2 saatte okunur. Onun film versiyonları da var. İngilizce ve Rusça, 80 dakikalık film şeklinde. Molla Panah Vagif'in bu güzel muhammesinin tanınması, komşu halkların dostluk içinde yaşaması, birbirine sevgi ve saygı göstermesi umuduyla hoşça kalın.